Herkese selam. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bundan sonra e-futbol değil, EA Sports FC 2025 yani eski adıyla FIFA serisine başlıyoruz. Yeni ismiyle FC 2025. Neden diye soracak olursanız biliyorsunuz e-futbolda her ay bu sıralamalar döngüye düşüyor. İstediğiniz klasmana yükselin. Her ay sonunda sizi alt klasmanlara atıyor ve bu kısır bir döngüye dönüşüyor. O yüzden hem benim açımdan hem sizin açınızdan sıkıcı olacaktı. FC 2025 kurduk. Bundan sonra FC 2025 maçları gelecek. Nasıl gelecek? Hem online hem de offline bir kariyer kurmayı düşünüyorum. Şu an Southampton'la oynayacağız. Bir deneme maçı olacak bu henüz. Kariyer modu kurmadım ama kariyerde Southampton'ı seçeceğim. Premier Lig'de güçsüz bir takımı alıp en üst sıralara oynamak olacak hedefimiz. Şu anda bir deneme maçı yapacağım dediğim gibi. Burada hoşuma giden özelliklerden bir tanesi futbolda olmayan her oyuncuya tek tek talimat verebiliyorsunuz ne yapacağını, ne edeceğini. Ona göre oynayacak. Biz de bir yandan offline kariyer kuracağız. Sıfırdan bir takım alıp üst sıralara oynatacağız. Premier Lig'e girip bakarsanız 2025'te Southampton son sırada. Şu an bir deneme maçı olacak. Daha sonra güzel transferler yapıp üst sıralara oynatacağız. Evet, herkese keyifli seyirler. Tuşlarımızı ayarlamamışız. Bunu hemen ayarlayalım. Dediğim gibi daha yeni kurdum oyunu, o yüzden ufak tefek aksaklıklar olacak en başta. Zaten o yüzden hiç başlamadım kariyere. İyice ayarlarımızı yaptıktan sonra kariyere başlayacağız. Online maçlar en son gelecek. Birazcık hazırlığımız olacak. Şu anda zorluk seviyesi otomatikte ilk maç olduğu için bizim seviyemize göre bir otomatik ayar verecek. Ondan sonra da o zorlukla oynayacağız. Grafikler güzel gözüküyor gerçekten. Ama tabii asıl ilgilendiğimiz olay taktikler, oyuna ettiğimiz müdahale. Evet, e-futbol gerçekten güzel bir oyun. Ücretsiz olmasına rağmen bize bu imkanı sunması güzel, ancak daha detaylı, daha kontrolün sizde olduğu bir oyun oynamak istiyorsanız ben bu oyunu öneririm. Koşu tuşlarında hala bir sıkıntı var.
Şimdi düzelmiş olması lazım. Bakalım burada daha çok gol atabilecek miyiz? Oyuna alışma sürecimiz nasıl olacak? Bunu hep birlikte zamanla göreceğiz. Çok uzun soluklu bir seri olacak dediğim gibi. Hem offline mod hem de online maçlarda yine üst sıralara oynamak olacak amacımız. Şu anda kendimizden güçlü bir rakibe karşı oynuyoruz. Oyun bize dediğim gibi otomatik bir zorluk seviyesi belirleyecek. Kariyer moduna da ne belirlerse onunla başlayacağım. Offside'e yakalandık. Evet, dediğim gibi oyunda yeni olduğumuz için ara ara böyle taktikler gösterebilir. Evet, şu anda kötü bir başlangıç yaptığımız için taktiksel öneriler sunuyor bize. Ama ben bir değişiklik yapmayacağım. İlk hatamız gole çeviremedik tabii ki. Alışmamız gereken çok fazla şey var. Ama eğlenceli olacak. En de sonunda alışacağız. Daha önce FIFA serilerini oynamıştım ancak uzun zamandır e-futboldaydım.
Kısa bir alışma sürecinden sonra çok keyifli maçlar bizi bekliyor olacak. Çok fazla transfer yapacağız. Southampton'ı Premier Lig'de üst sıralara oynatacağız. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde bile 1-2 sezon geçtikten sonra mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Kamera açısı biraz uzak gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir kamera ayarlarına bakalım. Bunu deneyelim isterseniz. Şu anda biraz daha yakın. Ve ilk golümüzü atıyoruz. FC 2025'te geldiğimiz sanırım ikinci pozisyon ve golümüzü kolayca attık. Kameralara tekrardan bakacağım. Bu da çok alçak oldu gibi. Bir de ortak sezon kamerasını deneyelim. Evet, sanırım bu en güzeliydi aralarında. Hem çok alçak değil, hem de geniş, sahanın geniş alanını görebiliyoruz. Hızlı pas atmayı öyle bir özlemişim ki.
Ve ikinci gol geldi. Dediğim gibi şu an zorluk ayarını ben de bilmiyorum. İlk maça özel oyunun önerdiği benim seviyemi belirlemek için dinamik bir zorluk seviyesi var şu an. Oynayışıma göre güncelleyecek ve maç sonu bana bir seviye söyleyecek. Şu seviyede oynamalısın gibisinden. Bu arada oyunun sesi umarım fazla değildir. Yani benim sesim bastırıyor olabilir. O yüzden sesi biraz kısacağım. Bana fazla gibi geldi. Kaydı izledikten sonra zaten duruma göre güncellemede yapıyor olurum. Evet, ilk yarıyı 2-0 önde kapattık. Şimdi ikinci yarıyla devam edeceğiz. Şu an daha iyi gibi. Oyun sesi daha kısık. Ben zaten öyle çok yüksek sesle bağırarak kayıt almıyorum. Beni rahat duyabilmeniz için oyun seviyenin düşük olması daha iyi. Futbolda orta kafa gollerde çok sıkıntılarımız vardı. Bakalım FC 2025'te bunu değiştirebilecek miyiz? Daha ilk defa oynuyorum oyunu. Direkt alır almaz size göstermek istedim. Daha henüz antrenman modlarını falan oynamadık ve rövaşata golü geldi. İlk maçımızda rövaşata golü attık. Ama <laughs> offside. İnanılmaz. Çok az farkla offside'a takılmışız. Ama sıkıntı yok. Güzel. Şu an gerçekten oynadığım oyundan keyif alıyorum. Bu arada sizlerden de FC 2025 oynayan varsa ekleyebilirsiniz beni. Karşılıklı maçlar yapabiliriz yine. Ama tabii benim bir alışmam gerekiyor oyuna. Kaleci bir an izledi yani. Kaleye gitseydi gol olabilirdi. Evet, burada offside var sanırım. Evet. Ben faul beklemiştim ancak offside verdi.
Evet, üçüncü golümüzü bu sefer attık. Atağa çıkarken yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki topu çekmek olsun, oyuncuyu yavaşlatıp diğerlerini beklemek olsun. Gerçekten çok alternatif var.
Goal for the Saints, number 4, Flynn Downes.
Bunları kullanmaya alıştığımız zaman online maçlarda da kariyer maçlarımızda da çok güzel goller izliyor olacaksınız. Çok merak ediyorum bize hangi seviyeyi önerecek. Evet, güzel bir atakla geldi rakibimiz. Ama kaleci çıkarttı. Bir sevdiğim özellik de böyle analogla sprinte çıkmak. Önü boşken çok etkili olabiliyor bu. Bunu da maçlarda sık sık pozisyona göre tabii önümde rakip varken yaparsak top kaptırırız, ancak önümüzde bulduğumuz boşluklarda bunu da kullanıyor olacağım. Evet, şimdi rakip forvet oyuncusu güzel bir hareketle geçti. Ya tabii online'da bu pozisyonları bulsalar atarlar bu arada. Ben şu an offline modda deneme maçındayım. Alışana kadar biraz offline takılırız muhtemelen. En aşağıda bir boşluk var. Oraya dönemedim maalesef.
There's a message for Aaron Welch. That's Aaron Welch. Please can you come to reception? Your wife is waiting for you. Thank you.
Evet, dakika 75, 3-0 öndeyiz. İkinci yarı biraz daha rakibin gücü artmış gibi gözüküyor. Bakalım bir gol daha bulabilecek miyiz maç bitmeden. Şimdi hyper shot denedim. Defanstan döndü. Bir orta deneyeceğim. Yanlış açtım. Sanırım RT tuşuyla basılı tutarak yapınca manuel orta açıyor. Öyle olunca da yön yanlış taraf oldu. Ben açıkçası defans yapmakta çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Sadece alışana kadar biraz ataklarda pozisyon kaçırabiliriz. Çok açtık ayağımızdan. İki kere basınca daha uzun açıyor. Onu bir test ettim. Bir kere basarsanız az açıyor ayağından. İki de az önce gördüğünüz gibi üç kere tıklarsanız daha da abartılı bir şekilde ayağından açıyor. Tabi bunlar top kaybına sebep olabilir derken bir gol buldu rakip şimdi dakika 88'de. Çok keyifli bir maçtı gerçekten. Hiç bitsin istemiyorum şu an. Ama dediğim gibi bu bir deneme maçıydı. Asıl keyifli maçlar kariyer modunda ve online maçlarda geliyor olacak.
Şimdi 3 kere bastım. Kaleci açılacak mı? Açılmadı. Kenardan gol atmayı başardık.
Goal for Southampton, number 7.
Evet, deneme maçımızda 4-1 galip geldik Chelsea'ye karşı. Dediğim gibi zorluk seviyesini ben de bilmiyorum. Şimdi bize bir zorluk seviyesi önerecek sanırım. Ben e-futboldansa daha keyifli olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ancak ben artık sıkılmaya başlamıştım. Her ay sonu klasmanın düşürülmesinden. Onun yerine burada hem offline kariyer kurarız hem de online'da ilerleriz. Hem sizin için hem benim için daha keyifli olacaktır. Yarı pro zorluk seviyesi önerildi ancak ben bunu profesyonelde oynarım. Yarı pro biraz düşük kalır. Profesyonel seviyede başlarız. Birinci sezona, ikinci sezon duruma göre ya aynı tutarız ya da ilerletiriz. Online maçlar zaten online olacak. Bakalım nasıl geçecek. Ben heyecanlıyım açıkçası. Uzun zamandır almayı düşünüyordum. Sonunda almaya karar verdim ve bundan sonra maç yayınları FC 2025 üzerinden gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler.